Herkese merhabalar. Bu bölümde Epic Store'a gelen mega indirimlerden hangi oyunlar alınabilir bunlara bakacağız. Şimdi detaylara geçelim. Mega indirimlerden 16 Mayıs 13 Haziran 2024 tarihleri arasında faydalanabiliyorsunuz. Ve bu hafta bakın gördüğünüz üzere Dragon Age Inquisition'ı ücretsiz olarak kendi kütüphanenize ekleme fırsatınız var. Dragon Age efsanesinin 3. oyunudur bu. Her ne kadar ikinci oyun pek iyi olmasa da ilk oyun gerçekten muazzamdı ve Inquisition'da da bunu toparlamışlardı. Bence bedava buna gene bir bakabilirsiniz. Şimdi diğer oyunlarla devam edelim. Evet, ilk başlamak istediğim oyun Amnesia Rebirth olacak. Şu andaki 4.90 lira gibi gerçekten inanılmaz bir fiyata satın alabiliyorsunuz bu oyunu. Eğer korku oyunlarını seviyorsanız Amnesia serisini zaten çoktan duymuşsunuzdur. O yüzden fiyatıyla direkt alınacak oyunların başında geliyor bence. Bir diğer önereceğim oyun Tormented Souls olacak. 90'ların sonunda popülerleşen, yani Resident Evil'ın çıkışıyla beraber popülerleşen korku hayatta kalma oyunlarının günümüze uyarlanmış hali olarak nitelendirilebilecek bir oyun Tormented Souls. Gene eski tarzda grafiklere sahip ama tabii ki günceli yakalayan grafiklere sahip bu arada. Kesinlikle oynanması gereken klasik korku hayatta kalma oyunlarını seviyorsanız oynamanız gereken oyunların başına geliyor. 16.10 lira gibi bir muazzam bir fiyatı var. Bence kaçırılmaması gereken oyunlardan bir tanesi gene. Bir diğer önereceğim oyun Call of Cthulhu olacak. Şu anda %80 gibi muazzam bir indirim var gene, 25.80 liraya alabiliyorsunuz. Call of Cthulhu aslında bu Cthulhu mitosunun geçtiği böyle biraz değişik bir oyun açıkçası. Herkese hitap etmez ama ben bu oyunu deneyimlemiştim daha önceden. Gerçekten ilginç deneyim şeyleri var. Çok güzel tekstler yazılmıştı. Onları okumak gerekiyor. Bu yüzden de İngilizcenizin biraz iyi olması gerekebilir. Tabii ki herkese hitap etmese de eğer böyle araştırmayı, gezmeyi seviyorsanız bu oyuna bakabilirsiniz. Cthulhu mitosu zaten başlı başına cezbedici bir şeydir. Bence gene bakılabilecek oyunlardan bir tanesi bu. Bir diğer önereceğim oyun Back 4 Blood olacak. Biliyorsunuz Left 4 Dead'i yapanların yaptığı yeni oyunlardan bir tanesi bu. Ultimate sürümü bu arada bu. 39.90 liraya satın alabiliyorsunuz ve bu sürümünde bütün paketler içerisinde dahildir. Yani bunu aldıktan sonra hiçbir şey almayacaksınız. Bu oyun gerçekten çok güzel bir co-op zombi oyunudur. 4 arkadaşınızla beraber bir sürü zombiye karşı koymaya çalışıyorsunuz ve farklı farklı görevleri yerine getiriyorsunuz. Multiplayer oynarsanız çok daha keyif alacaksınızdır. Kanalda da bir ara bu oyunu oynamıştık. Gerçekten güzel bir oyun. Fiyatıyla bence direkt alınması gereken oyunlardan bir tanesi. Tabii ki diğer oyunlarda da olduğu gibi bunda da %5 geri kazanma şansınız da var. Daha ne olsun diyelim. Bir diğer önereceğim oyun Metro Exodus Gold Edition olacak. Şu anda 46.60 lira gibi bir fiyata satın alabiliyorsunuz. Ki bu PC için geliştirilmiş olan versiyondur. Yani Ray Tracing falan da vardır bu versiyonda. Ayrıca Gold Edition olduğu için çıkmış olan ek paketler de dahildir. O yüzden oyunu aldığınız zaman bütün her şeyini almış olacaksınız. Bence oynanması gereken oyunlardan bir tanesi bu. Çünkü ilk iki oyun da çok güzeldi. Metro Exodus da çok güzel. Ki Metro Exodus açık dünyaya çevirmişti zaten ilk oyundaki o kapalı koridorlarda geçen haline oyunun. Şu anda çok iyi bir fiyatı var. Bence kesinlikle oynamanız gereken bir first person. Çok iyi bir senaryosu var çünkü. Bir diğer önereceğim oyun Control Ultimate Edition olacak. Control zaten benim en favori oyunlarımdan bir tanesi olarak nitelendirilebilir. Gerçekten çok çok iyi bir senaryosu var. Ama iyi bir İngilizce gerektirdiğini de belirtmem gerekiyor. Bu paketinde zaten çıkmış olan ek paketleri de dahildir. Oyun gerçekten anlatılmaz yaşanır tadında bir oyun. İnanılmaz değişik deneyimler yaşatabilecek size. Çünkü oyun gerçekten kafası çok farklı.
Ayrıca bu bir Remedy Entertainment'ın oyunu olduğu için Remedy'nin bütün oyunları aslında Control'ün evreninde geçer ve aslında onunla da bence önem kazanmıştır. Yani Alan Wake'i yapan firmadır ayrıca Remedy, onu da hatırlatmakta fayda var. Gene 52.25 lira gibi çok uygun bir fiyatı var. Bence parasını kesinlikle hak eden oyunlardan bir tanesi. Bence kaçırmayın. Ayrıca %5 geri alma şansınız da var. Bir diğer önereceğim oyun Battlefield 5 Definitive Edition olacak. Eğer gerçekten savaşın acımasız ortamını arıyorsanız ve tankların, tüfeklerin, uçakların aynı anda birbirine girdiği bir ortam arıyorsanız, yani gerçek bir savaş ortamı arıyorsanız bu oyunu kesinlikle oynamalısınız arkadaşlar. Battlefield 5 2. Dünya Savaşı'na geçer. Birazdan başka bir Battlefield'den önereceğim. Ama Battlefield'ler genel olarak size çok iyi bir savaş deneyimini sunacaktır. Call of Duty ve benzeri oyunlarda bu kadar detaylı bir savaş ortamı asla bulamazsınız. Bence fiyatıyla gene alınabilecek oyunların başında geliyor o yüzden. Bir diğer önereceğim oyun Battlefield 2042 olacak. Bu Battlefield'lerin son çıkmış olan oyundur ve 2042 yılında geçer. Yani bir önceki gibi 2. Dünya Savaşı'nda geçmiyor. Bu oyunda daha yeni silahlar, daha yeni ekipmanlar görebilirsiniz. Gerçekten ilk çıktığı zaman çok kötü eleştiriler almıştı bu oyun. Ama ben hiçbir zaman onun sebebini anlayamadım. Ben bu oyunu kendimde PlayStation 5'te deneyimliyorum. Gerçekten çok güzel bir oyun, çok keyifli bir oyun. Benim açıkçası savaş oyunun tanımıma çok uyan bir oyun açıkçası kendisi. Bence o yüzden kesinlikle oynanması gereken oyunlardan bir tanesi. Şu anda da zaten 77.99 lira gibi bir fiyatı var. Ve %5 de zaten geri iade ediyor. Yani bu oyunu almayıp da artık hangi oyun alınabilir bilemiyorum gerçekten. Kesinlikle önerdiğim oyunlardan bir tanesi o yüzden. Bir diğer önereceğim oyun yakın zamanda kapatılmış Arkane Studios'un yaptığı Deathloop olacak. Gerçekten kendine özgü dinamikleri olan bir döngü oyunu bu aslında. Sürekli aynı zaman içerisinde oynuyorsunuz ve o sürekli başa sarıp tekrardan devam ediyorsunuz. Ama öyle şeyler gerçekleşiyor ki her gün farklı şeyler öğrenip başka yerlere, başka sonuçlara yol açabilecek şekilde gelişiyor sizin deneyiminiz. Açıkçası kesinlikle herkese hitap eden oyunlardan bir tanesi değil ama kendi içerisinde gerçekten farklı bir dinamikleri var ve bu Arkane Studios bu kadar farklı ve güzel FPS deneyimleri sunarken nasıl kapatıldı ben hala anlayabilmiş değilim. Gene bu oyunu 107 lira verip oynayabiliyorsunuz. Bence gene denenebilecek oyunlardan bir tanesi bu marketteki. Bir diğer önereceğim oyun Death Stranding Director's Cut olacak. Gerçekten bazen düşünüyorum, bu Hideo Kojima gibi bir başka bir oyun tasarımcısı yakın zamanda gelir mi bir daha? Bence gelmesi çok zor. Çünkü bu adam acayip böyle öngörülerde bulunarak geleceği tahmin eder ve oyunlarını da bunlara yansıtır. Ama bir bakarız ki gerçekten bazı şeyler gerçeğe dönüşmüştür belli zaman sonrasında. Ki Death Stranding'de de tam böyle olmuştu. Oyun ilk çıktığı zaman oyunu kargo simülasyonu olarak nitelendirip eleştirmişti insanlar. Ama oyun çıktıktan yaklaşık 1,5-2 sene sonra dünya çapında bir pandemi patlamıştı ve hepimiz kargocuların gözünün içine bakar hale gelmiştik. Ki bu oyun da aynı o şekilde kurgulanmıştı. Gerçekten geleceği tasvir etmesiyle benim çok dikkatimi çekmiş oyunlardan bir tanesidir. Kendi içerisinde inanılmaz tutarlı bir evreni vardır. Grafiksel olarak da kesinlikle yaşlanmamıştır. Şu anda da girip oynasanız gerçekten muazzam grafikleri var. Çevre inanılmaz detaylıdır. İnanılmaz bir doğada yaşam, hayatta kalmaya çalışırsınız doğa içerisinde ve inanılmaz unik karakterleri olan bir oyun. Bence kesinlikle deneyimlenmesi gereken oyunlardan bir tanesi. Şu anda da 164,5 lira gibi bir fiyata satın alabiliyorsunuz ve bunda da %5 indirim alma şansınız var gene geriye. Bence buna bir bakmalısınız arkadaşlar.
Bir diğer önereceğim oyun Days Gone olacak. PlayStation 4'e özel olarak çıkmış oyunlardan bir tanesidir. Sonunda PC'ye de gelmişti. Gerçekten çıktığı zaman hak ettiği değeri görmeyen oyunlardan bir tanesidir. Bend Studio tarafından yapılmıştı. Ben bu oyunu Platinum kupasına kadar alıp bitirmiştim ve gerçekten çok çok beğendiğim oyunlardan bir tanesidir. Gerçekten bence oynanması gereken, eğer zombi temasını seviyorsanız bu oyunu kesinlikle oynamalısınız. Gerçekten başka hiçbir oyunda bu kadar fazla zombiyi bir arada göremezsiniz. Oyunu bir de zorda oynuyorsanız hayatta kalmak gerçekten çok zor oyunda. O yüzden de size böyle bir çok ekstra keyif veriyor. Oyunda bir motosikletiniz var ve o motosikleti geliştirerek her tarafa ulaşmaya çalışıyorsunuz ve güruhlar haline gelen bu zombilerle başa çıkmaya çalışıyorsunuz. Bence kesinlikle oynanması gereken oyunlardan bir tanesi. O yüzden bunu altını çizerek burada söylemek istiyorum. 224.75 lira kesinlikle bu fiyatını hak ediyor. Gerçekten çok uzun oynama saatleri sunan bir oyun. Ben yaklaşık 110 saat civarı oynamıştım bu oyunu ve %5'te geri alabiliyorsunuz. Bence kaçırmayın arkadaşlar. Bir diğer önereceğim oyun Pacific Drive olacak. Bu oyun aslında bayağı yeni bir oyun. Bu PlayStation'da özellikle çıkarken bayağı bir tanıtımlarını falan görmüştüm. İlgimi çekmişti oyun. Bir bakmıştım şöyle. Oyunda bir arabanız var ve bu araba sizin aslında eviniz gibi bir şey haline dönüşmüş. Siz bu arabayı geliştirerek işte onu bazı özellikler katarak bu korku dolu dünyada hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Yani aslında bu biraz araba simülasyonu gibi bir şey de olarak değerlendirilebilir. Gerçekten kendine özgü bir oyun ama kesinlikle herkese hitap etmez. Yani araba sevmiyorsanız bu oyuna hiç bence bulaşmayın çünkü oyunun temel dinamiği sizin arabanızı ne kadar modifiye ettiğinizle alakalı. Çok detaylı bir araba modifikasyonu var. Zaten videoda da görüyorsunuz. Arabanıza dışarıdan bulduğunuz neredeyse her şeyi takabiliyorsunuz. Gerçekten ilginç bir oyun. Gene bakılabilecek oyunlardan bir tanesi. Bir diğer önereceğim oyun Dead Island 2 olacak. Dead Island gene göreceli olarak yeni oyunlardan bir tanesi olarak nitelendirilebilir. Yaklaşık olarak bir yıl önce çıkmıştı. Gerçekten grafiksel olarak çok çok iyi bir oyun. O yüzden iyi bir sistem de gerektirdiğini söyleyebiliriz. Oyun Deep Silver'ın yayıncılığını yaptığı bir oyundur. Gerçekten iyi bir zombi deneyimi sunar ama bu biraz Dying Light gibi de korkutucu değildir. Bu daha böyle birazcık da geyiktir bir oyun. Yani daha böyle eğlenceli taraflarını ele alır. Diğer Dying Light serisi buna göre daha gerçekçiliği ön plana almıştır. Bu oyun gerçekten eğer zombi avlayıp böyle keyifli dakikalar yaşamak istiyorsanız gene oynayabileceğiniz oyunlardan bir tanesi ve şu anda 374 liraya satın alabiliyorsunuz. Ayrıca %5'te cüzdanınızı iade alacaksınız. Bir diğer önereceğim oyun EA Sports FC 24 standart sürümü olacak. FIFA'yı zaten anlatmaya gerek yok çünkü artık öyle bir hale geldi ki PES'in piyasadan neredeyse çekilmiş olmasından dolayı rakipsiz bir halde ve bunu da fırsat bilerek FIFA ile olan sözleşmesini bile bitirerek artık oyun ismini bile FIFA'ya koymuyorlar. Yani kendilerine o kadar güveniyorlar ki ama bilmiyorum ne olacak bu gidiş. Bence oyun kendisini her zaman tekrara düşmeye başlamıştı son zamanlarda. Gene de rakipsiz olduğu için yapabileceğimiz başka bir şey yok. Eğer futbol seviyorsanız zaten bunu şimdiye kadar almış olduğunuzu düşünüyorum. Gene eğer almadıysanız şu anda 419 lira gibi bir fiyata satın alabiliyorsunuz Epic Store'da ve %5'te cüzdanınıza geri iade alabilirsiniz. Bir diğer önereceğim oyun Assassin's Creed Mirage olacak. Bu göreceli olarak Valhalla'dan sonra gerçekten küçültülmüş bir haritaya sahiptir. O yüzden de insanlar biraz kızmıştır bunu gördükleri zaman. Çünkü oyunun oynanış süresi yaklaşık olarak 30 saat civarıydı. Bu Valhalla'da 100 saat ve üzeriydi. Gerçekten aslında ölçeği küçültülmüş olarak düşünülebilir oyun içerisinde.
Ama şöyle bir özelliği var. Bu oyunla beraber Assassin's Creed serisi ilk çıktığı zamanlardaki gibi böyle stealth temelli, yani gizlilik temelli oynanışa geri dönüyor ve bu oyunda insanları öldürürken daha böyle gizli olarak gezmeniz gerekiyor, gizli olarak girmeniz gerekiyor. O bakımdan eğer geleneksel oynanışını seviyorsanız Assassin's Creed'in bu oyuna bir bakabilirsiniz. Şu anda 424,5 liraya satın alabiliyorsunuz ve %5'de geri alacaksınız. Bir diğer önereceğim oyun Hogwarts Legacy olacak. Harry Potter hayranları eminim şu ana kadar zaten oynamışlardır. Gerçekten inanılmaz iyi satış rakamlarına ulaştı Hogwarts Legacy, çıktığından beri 20 milyondan fazla sattığını hatırlıyorum. Şu anda 549,5 liraya alabiliyorsunuz. Gerçekten o Hogwarts'ı inanılmaz detaylı bir şekilde tasarlamışlar oyun içerisinde. Ama geri kalan taraflar o kadar detaylı olmadığından dolayı ve görevlerin bazı tekrarları düştüğünden dolayı eleştiriler almıştı. Gene baktığımız zaman puanı fena değil store'daki. Şu anda 550 lira gibi bir fiyata satın alabiliyorsunuz. Harry Potter hayranları bence oynaması gereken deneyimlerden bir tanesi bu zaten. Bir diğer önereceğim oyun Mortal Kombat'ın son oyunu olan Mortal Kombat 1. Şu anda 600 liraya alabiliyorsunuz ki bu benim gördüğüm sanırsam en ucuz fiyatı olabilir şu ana kadar ki çıktığından beri. Gerçekten grafiksel olarak inanılmaz iyi bir oyun. Ben bu oyunu PlayStation 5 versiyonunu oynamıştım. Gerçekten grafikleri diğer dövüş oyunlarından çok çok daha ön plana çıkmış. Oynanışı da güzel. Tabii ki hani çok yenilikçi bir şey kattığını söyleyemem ama grafiksel olarak kesinlikle diğerlerinden daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Bence gene belki biraz daha beklenebilir inmesi için ama eğer dövüş oyunlarını seviyorsanız zaten çok fazla alternatifiniz yok. Gene bu oyuna bir bakmanızı tavsiye ederim. %5 de geri alma şansınız var. Bir diğer önereceğim oyun Returnal olacak. Bu bir PlayStation 5'e exclusive olarak çıkmış oyundu ilk başta. Bu oyun öyle bir oyun ki arkadaşlar benim tarihte görmüş olduğum en zor oyun olabilir belki de kendisi. Çünkü bu oyunda bitirmek istiyorsanız başladığınız andan itibaren tek bir hakkınız var. Oyunun sonuna kadar aynı hakla gitmeniz gerekiyor. Ölmemeniz gerekiyor. Öldüğünüz anda oyunun en başına dönüyorsunuz ve topladığınız her şeyi kaybediyorsunuz arkadaşlar. O yüzden gerçekten sabrı olan arkadaşlara yönelik bir oyun ve gerçekten zor oyunları seven arkadaşlara yönelik bir oyun. Kendisi de çok zor zaten, hayatta kalmak oyunda çok zor. Çok kolay ölebiliyorsunuz. Oyun içerisinde co-op da yapabiliyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir hikayesi var bu arada gördüğüm kadarıyla. Ben oyunu bitiremedim ama kendi içerisinde çok güzel bir hikayesi de var. Bence kesinlikle oynanması gereken oyunlardan bir tanesi. Ben PC'de deneyimlemedim ama PlayStation'da gerçekten muazzam da görünüyor. O yüzden tavsiye etmek istedim. Şu anda 660 lira gibi bir fiyatı var ve %5 iade alabiliyorsunuz. Bir diğer önereceğim oyun Alan Wake 2 olacak. Alan Wake çok anlatmaya gerek var mı bilmiyorum. İlk oyunu gerçekten kendine çok özgü bir şekilde Xbox 360'a çıkmıştı. Gerçekten çok beğenmiştim o çıktığı zamanlarda da. Kendisi çok uzun bir süre sonra ikinci oyununu çıkarttı Remedy. Gerçekten kendi içerisinde çok ilginç bir oyundur. Dediğim gibi daha önce de Control'den de bahsetmiştim bu videoda. Control'ün evreninde geçer hatta Alan Wake'de. Çünkü Alan Wake'in yazdıkları bir şekilde gerçeğe dönüşür falan. Onun hikayesine çok girmek istemiyorum şu anda ama gerçekten kendine özgü ve yılın oyun adaylarından bir tanesi de kendisi. Gerçekten hem grafiksel olarak hem de senaryo olarak eminim sizi çok iyi tatmin edecek oyunlardan bir tanesidir. Şu anda 729 liraya alınabiliyor ve çok yeni bir oyun bu aslında. Bence fiyatı da fena değil. Çünkü oyun inanılmaz kaliteli bir oyun arkadaşlar. Bu videoda size son önereceğim oyun Cyberpunk 2077 Ultimate Edition olacak. Bu pakette çıkmış olan bütün ek paketleri de dahildir. Cyberpunk aslında bu paketle beraber tamamen bitmiş olduğunu kabul edebiliriz. Hem Çıktığı zamanki yarım olan kısımları tamamlanmış oldu bu şekilde. Çünkü belki de oyun aslında 3 sene sonra çıkmış olmalıydı normalde. Ama bir şekilde bizi kakaladılar bunu başta. Açıkçası kendi içerisinde çok güzel bir oyun ama dediğimiz gibi çıktığı zamanki eksik yönlerinden dolayı çok eleştirilmişti. Şu anda da 923 lira gibi bir fiyata alabiliyorsunuz. Ki oyun gerçekten çok çok uzun oynanış saatleri sunduğu için bence fiyatını hak edebilecek oyunlardan bir tanesidir. Polonyalı bir firma. Biliyorsunuz ben de Polonya'da yaşıyorum. O yüzden biraz da kıyak yapmak istiyorum onlara. Sizler de oyun dünyasına dair pek çok şeye ulaşmak için kanalımızı takip edebilirsiniz. Ayrıca Epic Store üzerinde LEVOVER yazarak bizi desteklemiş oluyorsunuz. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle, hoşçakalınız.